Bəh bud sürətli gəldər. Ay nə bulduz bu bayraq. İçəngi bayraqdır. Kölgəsində mən qaraçı torpağı vətən görmüşəm. Səfər dillərini dörd bir qədəndən bayraq işığında bitən görmüşəm. Bayraq məlliyimdir, bayraq kimliyimdir. Bayraq özgürdümə, öz, öz hakimliyimdir. Dübəllərdə azadlıqdan bir yol İzmir'de kalp Azerbaycan Ateşinle gömü yandı Bir kere isyanan bayrak Bir kere inandı Karabağ, Azerbaycan Başımızda dalgalandı Haydi haydi yola çıkalım Bu yol millet yoludur Babadan miras

Kalk bir de kalk Azerbaycan Ateşinle gami yandı Nifretini bayrağı edip Aşın üstüne dalgalandı Karabağ Azerbaycan'dır Karabağ Azerbaycan'dır Yeni öğret yoldu Babadan miras kalır Bu yol gayret yoldur gözlerinin ışığıdır. Hayatın bir, şey bir yanında olan gölü şey dışarıdır. Üstündeki ay oldu. Geldi hoşuma. koşuma. Ah, ay yüzüye bezeyip. Ulduz onun yaşları.

Aferin Aferin şey, Ateşinle gemi yandı, ipretini bayrak Başım Bayrağım benim, mavi al yaşı, bayrağım benim, eğilmez bak. Ah, Azerbaycandır. Dört yoldur, babalardan miras kaldı. Azerbaycan'dır Azerbaycan'da olacak. Bayrağımız inşallah şurada dalgalanacak. Bu yol gayret yoludur. Haydi haydi yola çıkalım.